Öncelikle sizi tanıyalım.
Ee, Ben uzman klinik psikolog Nurcan Çamakça, Nöropsikoloji Psikoloji Danışmanlık Merkezi'nin kurucu psikoloğuyum. Ee, Burada da hem aile ve çiftlerle, çocuklarla e, psikolojiye dair süreçleri yönetmiş olduğumuz görüşmeler sürdürüyoruz.
O zaman ben böyle sıcağı sıcağına hemen sorayım size.
Tabii.
Kurban Bayramı'na çok kısa bir süre kaldı.
Evet.
Benim de inanılmaz travmalarım var Kurban.
Ben çok severim Kurban Bayramı'nı.
<laughs> Kurban Bayramı'na dair böyle inanılmaz travmalarım var.
<laughs> Hı hı.
Bunlarla alakalı neler yapmamız gerekiyor? Psikolojide, bilinçaltımızda neler işliyor?
Aslında yetişkinlerle çocuklar arasında fark var. Biz özellikle on iki yaş çocuklarına, on iki yaşa kadar daha doğrusu çocukların soyut düşünme kavramları olmadıkları için kurban kesimine tanık olmalarını istemiyoruz. on iki yaş ve sonrasında birazcık daha anlamlandırabiliyorlar. Sizin de travmanız varmış söylediniz ya. on iki yaş öncesinde çocuklar özellikle kurban kesimine tanık oldukları zaman ciddi bir travmaya maruz kalıyorlar. Bir daha et yemeyebiliyorlar. Bir de bizde şu anla <laughs> değil mi?
Evet. <laughs> Alnına böyle bir kırmızı
Benim de var mesela, amcam yapıştırmıştı mesela. Hala unutamam o durumu. Gerçekten çok travmatik ve korkunç bir şey aslında. Kan olayı zaten başlı başına çok korkunç. Böyle durumlardan daha çok çocukları uzak tutmamız ilk etaplarda. Fakat o olaydan değil aslında. Sadece o anki kesim anından uzak tutmamız. Fakat onları kurbanın işte örf ve adetlerimizden, geleneklerimizden bilgilendiriyor olmamız gerekiyor. Akabinde kesiminden sonra, şimdi kurbanın kesiminden her ne kadar etkilenmeyen bir kesim de olsa da e, kurbanın etini yerken ya da onu keserken ciddi sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Çünkü biliyorlar ki üç beş saat öncesinde o hayvan yaşıyordu.
<laughs> yaşıyordu.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet yani.
Yaşayan hayvanı mideye indirmek de psikolojik olarak aslında çok e, kullanılabilir ya da katlanılabilir bir sonuç değil. E, şunu şu şekilde anlatabilirim özellikle o süreçler içerisinde. Onu sanki kasaptan almışçasına ya da eğer o gün gerçekten ciddi bir sıkıntı yaşıyorlarsa etin dinlendirilmesini bizler istiyoruz aileler içerisinde. Ki et hem biraz daha kendine gelsin hem de kişiler bunu daha kabul edebilir hallere dönüşebilsinler. Bu şekilde de aslında istediğimiz sonuçlara ulaşmış oluyoruz. <laughs>
Mesela o biraz et dinlensin falan filan. Mesela bizde de büyük baş kestiğimizde et geliyor, bazen sıcak geliyor falan. Hemen direkt keselim, edelim.
Evet, o noktalarda çocukların çok fazla ete dokunmasını istemiyoruz.
Hadi
O noktada neler yapıyoruz?
bir büyük olarak ben de mesela rahatsız oluyorum sıcak sıcak o ete dokunmak falan diye.
Ne yapıyorsunuz mesela öyle bir durum? Onu konuşalım. Direkt, direkt oradan girelim.
Yani o sıcaklık.
Siz rahatsız, sizin rahatsızlığınızdan akabinde ben size nasıl yardımcı olabileceğimden bahsedeyim.
Ya ben mesela et geliyor, hadi diyorum doğrayalım. O an pişecek yani o, çünkü misafirler geliyor.
Pişmesin.
Ya pişmesin olmuyor çünkü misafir gelecek ve pişecek.
Pişmesin o gün. Be iki saat sonra pişsin.
<laughs> Şey gibi oluyor mesela annemin bayram temizliğine beni çağırıyor.
<laughs> Yapma anne bayram temizliği.
<laughs> Yapma.
Ya burada işte şöyle bir şey var. Ee, coğrafya kaderdir diye bir gerçek var. İnsanlar bulundukları şehirlerin örf ve adetlerini çok fazla edindikleri için misafire de fazlasıyla önem gösteriyorlar. Ve gelen etin otomatik olarak hemen kesilsin, hazır hale gelsin, işte aman sıkıntımız olmasın, kimseye mahcup olmayalım gibi bir duruma dönüşüyor. Ama bunun böyle olmaması gerekiyor. Bir şeyleri aceleye getirdiğimizde biz psikolojik olarak zaten katlanabilir hale gelmiyoruz. Yani onu kabul edemiyoruz. Bazı şeyler ya aman ne olur ki, en kötü ne olur sorusunu soruyor olabilmemiz gerekiyor kendimize. Bu soruyu sorduktan sonra cevabını da eğer şunu alabiliyorsak, En kötü hiçbir şey olmaz.
Ama ben nasıl diyeyim işte babaanneme ya dur eti de şimdi yapmayalım ne olabilir en kötü gelirler.
Babaanneye değil, babaanneyi farklı yollarla belki ikna edebiliriz. Anneyi dedeyi birazcık daha işin e, saf dışına bırakma kısmına girmemiz gerekiyor. Eğer onları dinlersek diyeceksiniz ki e, sıcak eti kesmek zorunda kalıyorum. Ha, bunu tolere edebiliyorsanız kesin, o size kalmış. Ama eğer gerçekten tolere edemiyor ve etten uzaklaşma gibi bir durum varsa sadece buna et olarak da bakmamız doğru değil aslında. Hani e, biz et olarak bakıyoruz fakat ilerleyen süreçlerde hiç et yememe durumuna dönüştürülebiliyor. Çünkü hani bu vejetaryen dediğimiz olaylar da bu şekilde başlıyor.
Evet evet.
Ya bir travmayla başlıyorlar, ya eti sevmemeyle başlıyorlar ya da hayvan sevgisi muhabbetiyle.
Yani benim bir arkadaşım vardı. Küçükken böyle kurban kesimine e, denk gelmiş ve şu an hala et yemiyordu ve hatta eti görünce iğreniyordu. Ete dokunamıyordu.
İşte mesela.
İnanılmaz travmatik bir sorun.
İşte burada dediğim gibi coğrafya kaderdir'e giriyor yine. Ailelerin zorlamasıyla oluyor. Aman ne olacak sanki işte ye, kes, hadi görmen gerekiyor. Ya da derler ya küçük erkek çocuklarına sen erkek çocuksun bir de göreceksin onu, alışacaksın gibi bir durum sergiletiyorlar. Belki de o çocuk çok duygusal bir çocuk, e, duyguyun çok gelişmiş bir çocuk. Fakat biz ona çok e, olmayan, onun ruhunda olmayan şeyleri ona dayattığımız zaman kişide aslında olmayan bir karakteri ortaya çıkarmaya başlıyoruz. Ve üzerinde yamalaşıyor o karakter. Gerçek karakterini bulabilmesi için de baktığımız zaman ona uygun hitap etmemiz gerekiyor.
Aslında bakıldığında e, psikolojik olarak da e, öyle kurbana kendimizi hazırlamamız gerekiyor.
Tabii yani hem manevi hem e, maddi anlamda e, kurbana gerçekten ha, bizim kendimizi hazırlamamız gerekiyor.
Hemen.
Fakat manevi süreci şu, ya biz bunları konuşuyoruz, travma boyutunu vesaire konuşuyoruz ama Kurban Bayramı bence çok güzel bir bayram. E, aslında olmayan bir şeyin var olduğu, daha bollaştığı, daha bereketleştiği bir süreç. Çocuklarımıza bunu öğretiyor olmamız, o travmatik boyutunda yaşları gerçekten belli bir konuma geldikten sonra, onu kaldırabilecek konumdan sonra o süreçlerin içerisine dahil ediyor olmamız gerekiyor. Benim kendi fikrime göre. Yani araştırmalarda zaten bunu söylüyor. on iki yaşına kadar biz çocukları özellikle o görüntüye maruz bırakmalarını istemiyoruz ebeveynlerin.
Yani on iki yaşına kadar o çocuklar o görüntüyü görmesin.
Çünkü soyut düşünemiyorlar.
Soyut düşünemiyorlar. on iki yaşından sonra da
Çocuğumuzun ruhuna göre, onun karakterine göre ilerlememiz gerekiyor. Çocuk görmek istemiyorsa, gitmek istemiyorsa zorlamayalım lütfen. Kendisi merak ediyorsa fakat bunu kaldırıp kaldıramayacağını ona sormamız gerekiyor. Ya da süreci anlatmamız gerekiyor öncesinde. Bak işte kurban kesimi, işte kurbanın nasıl kesilebileceği, akabinde neler olabileceği anlatılabilir. Çocuk bu şekilde kendini hazırlayarak o kurban sürecine gidebilir. Bu sayede de istediğimiz sonucu elde edebiliriz. Yani o travmayı minimize etmiş oluruz. Kurban sadece benim kendi tecrübelerimden. Benim kız kardeşim mesela hala et yemez. Vejetaryen değil ama et yemez kati suretle.
yememe sebebi kurbanı görmüş olmak.
Kurbanı görmüş olması ve şu an otuz bir yaşında.
<laughs> Yani
<laughs> Mesela baktığımızda diyorum ya, o yüzden tamamıyla
peki psikolojik olarak otuz yaşına gelmiş bir hanımefendinin işte ya da bir beyefendinin hiç fark etmez. Zamanında bu travmayı atlatması nasıl olabilir?
E, bunu isteyip istememesine bağlı. Şunun gibi düşünün. Sigara içiyorsunuz. Sigarayı bırakmak istiyor musunuz? Bana vereceğiniz cevap iki tanedir. Ya evet ya hayır. Evetse sigarayı bırakırız. Ben size bunun garantisini veririm. <laughs> Ama hayırsa <laughs> sigarayı bırakamayız. Bu et için de geçerli. Yani travmaya maruz kalmıştır. Fobi gibi düşünebilirsiniz bunu biraz daha. Travmaya maruz kalmıştır ama gerçekten bu travmasını yenip yenmek istemediği benim için önemli. Danışanlarıma da şunu söylerim ben ilk seansa geldiklerinde. Ya sen buraya geliyorsun, evet bu süper bir şey, çok güzel. Ama sen gerçekten kendinde neyi değiştirmek istiyorsun? Ya da bana bunları maddeler halinde sıralayabilir misin? Danışanım bana eğer onu maddeler halinde sıralarsa, evet ben bu travmamı yenmek istiyorum, et travmamı yenmek istiyorum dediği zaman evet biz senin et travmasını beraber yenebiliriz terapiler akabinde. Ama ya işte hocam e, bilmiyorum yani travmamı yensem de iyi olur gibi bir cümle kurduğu zaman gelme terapi ederim. Gelme çünkü bir manası yok. Çünkü sen gerçekten istemiyorsun onu değiştirmeyi.
Şey var mesela, bunun nasıl şey var? Mesela benim kardeşim böyle sakatat ürünlerini yemez. Kesinlikle yemez.
Hı hı. Hı hı.
Ama babamlar da baskı yapar işte, ye bu kan yapar, şurası şöyledir, burası böyledir, iyi gelir falan filan.
Coğrafya.
Onun psikolojisi ne mesela? <laughs>
<laughs> Yemesin.
Hani et yiyor çocuk, bakıldığında et yiyor ama sakatat yemiyor.
Tamam. Sevmeyebilir. Şöyle düşünün, bu şey gibi bizim Asya kültüründe böcekler var ya, çekirgeler, e, böyle değişik değişik böcek türlerini yiyorlar.
Evet. Evet, evet.
Siz yiyebilir misiniz onu?
<laughs> Yok.
Aa, dener misiniz? Ya o kişiler de sakatatları o şekilde denemiyor.
Denemem de çok fazla.
Yani aslında biraz saygı göstermek gerekiyor. Tamamıyla zevk meselesi. Bazı insanlar lezzetini sever, hoşuna gider yer. Bazıları da yemez. Bu noktada anne ve babaların tutumları, işte ye, işte kan yapar vesaire dediniz ya. Ee, kişinin orada kendi karakterini sergileyip ben bunu sevmiyorum, yemiyorum demesi gerekiyor. Ama bazılarında şöyle bir şey oluyor. İçine dönük, içine kapanan kişilerde e, ama hayır diyememe durumu vardır ya, istemediği şeye istemediği halde boyun eğme süreci.
Evet.
İşte o çocuklar da e, ailelerinden görmüş olduklarını devam ettirmeye çalışıyorlar ve hayatları boyunca aslında gerçek kimliklerini ortaya koyamıyorlar.
İşte yani babam sürekli baskı yapar. Ye oğlum, ye kızım, ye oğlum, ye kızım falan işte.
Siz ne yaparsınız mesela baş?
Ve kabul etmek zorundasın. O raddede ortam bozulmasın. Aman kimse yemesin.
Neden kabul ediyorsunuz?
Ya neden kabul ediyorsun bilmiyorum.
Sizi yansıtmıyor.
Bu çocukluktan gelen bir şey. Çünkü çocuklukta sesini hayır diyememe yetin yok.
Heh.
Çünkü ebeveynlerin ne derse onu yapmak zorundasın.
İşte belli bir yerden sonra terapilerle hayır diyor danışanlarımız.
<laughs> Hayır demek istemiyorum, istemiyorum.
<laughs> Ha, evet.
<laughs> Oraya takılıyoruz.
<laughs> Evet, o da çok önemli. Onu diyeme, demeyi istedikten sonra garanti veriyorum. Yani kişinin buradan hayır diyemeden çıkamama ihtimali yok. Onu da her zaman söylerim.
Peki, son olarak kurban eti yiyenlere, kurban kesiminde, kurban bayramı sürecinde izleyicilerimize neler demek istersiniz?
Ee, izleyicilerimize şunu söylemek isterim. Lütfen e, kurbana gitmek istemeyen çocukları kurbana götürmeyelim. Zorlamayalım. Merak eden çocuklara da süreci anlattıktan sonra kurbana götürebiliriz. Bu bizim için çok çok daha güzel olur. Ee, onun dışında tamamıyla akışta hareket edelim. Kurban Bayramı'nın tadını çıkaralım. Çünkü bayram zamanı tatil demek.
Evet.
Tatil psikolojisi de bizler için güzel olan şeylerden birisi.
<laughs> Yani
Bu şekilde süreci atlatabiliriz bence.
o zaman herkese iyi bayramlar dileyim ben.
İyi bayramlar.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.